Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi yarınki eşleşmeler, hemen şöyle size biraz bahsedelim. Arkadaşlar birinci eşleşme gördüğünüz gibi aynı takımda iki kişi ve diğer aynı takımda yine iki kişi. Çok saçma aslında, bence böyle olmaması gerekiyordu. Aynı takımdakileri eşleştirmişler. Arkadaşlar bu yanlıştır diyorum ama e, yapacak bir şey yok. Şimdi işte gördüğünüz gibi ikisi mavi takımda Sevgi ve Pınar. İkisi birinci eşleşme arkadaşlar. Bu eşleşmede kim çıkacak, kim yenilecek sorusuna geldiğimizde arkadaşlar haliyle tabii ki belli. Sevgi Pınar'ı yener ve Sevgi ilk potadan çıkar, Survivor'a devam der. İkinci şöyle geldiğimizde arkadaşlar şimdi bu iki ikilinin arasında açıkçası ben diyemem ya. Yani ikisi de aynı potansiyelde, ikisi de aynı güçte arkadaşlar. Yani ikisi de iyi yarışmacı, ikisi de iyi yarışıyor. Ben ikisinin arasında şu anda hiçbir şey diyemem. Pınar da şeyde, Yağmur da iyi, Meryem de iyi. Ne diyeceğiz? Bilmiyorum arkadaşlar, hangisi eğer ki sona kalırsa zaten o Pınar'ı yener ve Pınar'ı gönderir diyoruz. Pınar'ı veda eder. Arkadaşlar sizlerden yorumları bekliyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.